Arkadaşlar, herkese selamlar, hayırlı günler. Uzun zamandır video yayınlayamıyordum. Bunun için sizden özür diliyorum, kusura bakmayın. Fakat uzun süredir üzerinde çalıştığım bir bitkisel çay var. Sizden özellikle rica ediyorum. Şimdiye kadar hemoroid için yapmış olduğumuz bütün bitkisel çalışmalar tam sonuç elde etmemizi sağlamamıştır. Şöyle söyleyeyim, üç adet bitkinin karışımından yeni bir bitkisel çay elde ettim ve bunu denemek istiyorum. Hemoroid hastalığı üçüncü evre, dördüncü evre olanlar, e, hemoroidde dış memesi aşırı derecede dışarı çıkmış olanlar, kanaması olanlar, bu tür arkadaşlar bana yazabilirler. Ben bu ilaçtan, ilaç demeyelim, bitkisel e, kürden kendilerine göndereceğim. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Sadece kargo ücretinizi kendiniz ödeyeceksiniz. Kapıya geldiği zaman kapıda ödemeli, kargo ödemeli. Kargo ücretinizi kendiniz ödeyeceksiniz. Size göndereceğim. Yalnız sizden ricam, e, sonucu kesinlikle ve kesinlikle benimle beraber paylaşmanızı istiyorum. Bu bitkisel çayı sabahları aç karnına posasıyla beraber içeceksiniz. Tabii daha sonra nasıl yapılacağını da size açıklayacağım. Bir video daha çekeceğim. E, şu anda ön bilgi olsun diye söylüyorum. Şu çaydan yaklaşık sabahları aç karnına bir hafta on gün boyunca içtiğimiz zaman çok büyük bir rahatlama hissedeceksiniz. Bundan eminim. Dediğim gibi şimdiye kadar yapmış olduğum bütün hemoroid çalışmalarını bir kenara koyun. Çünkü onlar pansumandı. Büyük bir ihtimalle Allah'ın izniyle inşallah bu tedavi. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.